Devlet destekli bu özel yatırım projesi sayesinde aylık garantili yüksek gelir elde edebileceksiniz.
Durun, sakın bu videoya inanmayın.
Bu yatırım fırsatına kontenjanlar dolmadan başvurun.
Şimdi duyduğunuz o cazip vaatler hepsi koca bir yalan. Gördüğünüz kişi ben değildim. O ses de bana ait değil. Dolandırıcılar yapay zekayı kullanarak sahte videolar üretiyor. Videolarda güvenilir siyasetçiler ya da ünlü iş insanları kullanılıyor. Yatırımla parasını büyütmek isteyen mağdurlar yüz binlerce lirasını kaybediyor. Yapay zeka kullanılarak yapılan dolandırıcılık sadece banka hesaplarını boşaltmakla kalmıyor. İnsanların geleceğe dair tüm güvencesini de hedef alıyor. Bugüne kadar çok sayıda kişi hisse senedi dolandırıcılığının mağduru oldu. Mağdurlar yaşadıkları kayıpları Şikayetvar'da anlatıyor. Onları dinleyin çünkü yaşadıkları bir gün sizin de başınıza gelebilir.
Instagram'da bir reklam karşıma çıktı. Devlet destekli dedikleri için bir an bile şüphelenmedim. Önce on bin lira gönderdim. Sonra bana bir ekran gösterdiler. Param gümüş ve hisse senetleriyle sözde on dört bin dolara çıkmış. Paramı çekmek istedim. Sigorta lazım dediler, gönderdim. Vergi lazım dediler, yine gönderdim. Durmadan istediler. Sonuç olarak toplam kaybım tam altı yüz bin lira.
Bir diğer şikayetçi ise binlerce dolarını kaptırmış.
Facebook'ta borsa yatırımı vaadiyle kandırdılar beni. Hisse alıp satarak zengin olacaksın dediler. İlk başta banka havalesiyle, sonra kripto parayla ödeme yaptırdılar. Ne ev kaldı ne araba. Toplamda on yedi bin dolarımı ellerimle o dolandırıcılara teslim ettim. Şimdi ne telefonlarını açan var ne de muhatap bulabiliyorum.
Peki dolandırıcıların kurduğu bu tuzağın merkezinde ne var? Cevap deepfake. Sistem şöyle işliyor. Yapay zeka ünlü kişinin fotoğrafını ve ses kaydını saniyeler içinde analiz ediyor. Yüz hatlarını, mimiklerini, hatta nefes alışverişini bile öğreniyor. Bundan sonrası dolandırıcılar için çocuk oyuncağı. Onlar bir metin hazırlıyor, ekrandaki dijital kopyaysa metni o kişinin kendi sesiyle okuyor.
Yatırım sabır işidir. Hızlı kazanç peşinde koşanlar çoğu zaman hızlı kaybeder. Risk bilmediğin yerde değil, anlamadığın yerde büyür.
Dolandırıcılar tuzaklarını sosyal medyada kuruyor. Diyelim ki YouTube'da video izlemek istiyorsunuz ya da Instagram'da geziniyorsunuz. Karşınıza güvendiğiniz bir yüzün olduğu sponsorlu bir reklam çıkıyor. Merak edip tıkladığınızda kendinizi bir devlet kurumunun ya da dev bir holdingin logosunu taşıyan web sitesinde buluyorsunuz. Buradaki vaatler aklınızı başınızdan alacak türden. Şimdi şu tabloya çok dikkat edin. Dolandırıcılar size diyor ki dokuz bin lira yatırım yap Bir ayda tam iki yüz bin lira kazan. Yetmedi mi? yirmi beş bin lira yatırın, ayda dört yüz elli bin lira geliriniz olsun. İşte rakamların büyüsüne kapılıp sitedeki forma telefon numaranızı yazdığınız an dolandırıcılara ilk pası atıyorsunuz. Sosyal medyadaki cazip reklamlar ve sahte web sitesi sadece birer vitrindi. Siz onlara numaranızı verdiğiniz an artık dolandırıcılık sanal dünyadan çıkıp cebinize giriyor ve ikna süreci başlıyor.
Alo, efendim?
Merhaba, yatırım başvuru formunuzu şimdi inceledim. Devlet destekli projemiz için arıyorum.
Evet, ilanı görmüştüm ama emin olamadım.
Beyefendi, şu an sistemde son iki kişilik kontenjanımız kaldı. Fırsat bu gece bitiyor.
Hemen mi karar vermem gerekiyor?
Elbette. Sınırlı sayıda yerimiz var. Hızlı olmalısınız. İlk aşamada yalnızca küçük bir aktivasyon ücreti ödeyeceksiniz.
Duydunuz mu? Fırsat bitiyor, son kontenjan. Hemen karar ver. Telefondaki kişi bir yatırım danışmanı değil, bir manipülatör. Tek amacı size düşünüp araştırma fırsatı vermemek. İkna edip parayı aldıklarında size özel bir panel linki gönderiyorlar. Panelde aslında var olmayan yatırımlarınız yer alıyor. Oraya girip baktığınızda gözlerinize inanamıyorsunuz. Yatırdığınız para katlanmış, zengin olmuşsunuz. Ama o panel manipüle edilmiş bir arayüzden ibaret. Tamamen sahte. Paranızı çekmek istediğinizde yatırım uzmanlarının gerçek yüzüyle tanışıyorsunuz. Vergi ödemeniz lazım diyorlar, gönderiyorsunuz. Sigorta masrafı çıktı diyorlar, yine gönderiyorsunuz. Siz gönderdikçe talepler bitmez ama acı gerçek şu: o parayı asla çekemeyeceksiniz. Son kuruşu da aldıklarında numaranızı engeller, dijital ayak izlerini siler ve sırra kadem basarlar. Peki bu kusursuz görünen tuzağı nasıl bozabilirsiniz? Aslında çok basit detaylarda açık veriyorlar. Şu üç şeye bakın. Bir, adres çubuğu. Web sitesinin logosu gerçek olabilir ama adresi asla birebir aynı olmaz. Harf hatalarına, garip uzantılara dikkat edin. İki, İletişim kanalı. Milyarlık şirketler yatırım görüşmelerini WhatsApp üzerinden yapmaz. Bilinmeyen numaralardan gelen zenginlik vaatlerine kanmayın. Üç, mantığınızı dinleyin. Size sıfır riskle bu kadar devasa karlar vaat eden yasal bir yatırım dünyada yok. Hiçbir zamanda olmayacak. Eğer şüphelenirseniz telefonu kapatın ve numarayı engelleyin. Dijital çağda gözleriniz sizi yanıltabilir ama mantığınız sizi korur.